Evet sevgili izleyicilerimiz, kayıt dışı programının bugün bu haftaki yayınına başlamış bulunuyoruz. Çok sıcak bir İstanbul'dan herkese selamlar. Müthiş bir sıcak ve aşırı bir e, nem var. Tabii e, binaların yoğunluğunun olması, e, bina cephe malzemelerinin e, günün koşullarına uygun dizayn edilmemesi, bilinçsiz yapılaşma maalesef böyle kentlerde yaşamlarımızı daha yaşanmaz bir hale getirebiliyor. İşte bir binanın altından geçerken, kaldırımda yürürken adeta bir böyle ısı pompası üzerinize geliyor gibi binadan sıcaklığı hissedebiliyorsunuz. Tabii hep söylüyoruz ya, hakim rüzgar yönlerini kapatmayalım. Şehirleri planlarken uzun vadeli ve geçmişten kültürlere dayalı bir şehir planlamasını muhkim kılalım diyoruz ama maalesef özellikle hep geçen yayında da söyledik. ellili ve altmışlı yıllardan sonra çarpık kentleşme yaşanmaz yerlerimizi daha yaşanmaz bir hale getirdiğini, hele bugünün İstanbul'unda müthiş bir sıcaklıkta, neredeyse kırk beş dereceyi hissedilen bir sıcaklıkta ısı adaları oluşan bölgelerde şehirleşmenin, planın, binanın, malzemenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha yaşayarak, acı tecrübeyle e, yaşıyoruz bunları. İşte kalp hastalarını ne diyoruz? İşte tansiyon hastalarını. Efendim şu saatlerde dışarı çıkmayın. Ya şehirler, parklar, sokaklar insanoğlunun kullanımı için değil mi? Ama maalesef işte kentlerin bu tip olumsuz yapılaşması, binaların e, maalesef o şehrin doğal yapısına, iklim koşullarına, mevsimsel döngülerine uygun planlamamasından kaynaklı maalesef bu sıkıntıları yaşıyoruz. Adeta kendimizi evlerimizde hapsediyoruz. Sadece bu mu sevgili izleyicilerimiz? Tabii ki cep. Cebimize de zararı var. Neden? İşte klimalarımızın gerekli e, mikrobiyolojik bakımları yapılmamasından kaynaklı hastalıklarımız çoğalıyor. İşte hastanelere gidiyoruz. Ay yazın grip olduk diyoruz. Oluruz tabii. Yani o doğal ortamda değil ki sizi temizlemeyen filtrelerden, klimalardan çıkan o e, soğutucu hava farkında olmadan bizim ciğerlerimizi, solunumlarımızı ve e, kardiyal hastalıklarımızı da artırmaya, tansiyonumuzu yükseltmeye sebebiyet verebiliyor. İşte ne diyoruz artık dönüşüm başladı. Dönüşüm başlamak zorunda. Neden? Biz artık bu ülkede, bu memlekette ve bu coğrafyada ve bu şehirlerde yaşadığımıza göre dönüşümüzü kendimize uygun hale getirmekten başka çaremiz yok. Sevgili izleyiciler, yani Şehirler fiziksel olarak e, genelde yapılaşmasını bitirmiş şehirlere biz doymuş şehirler diyoruz. Şimdi bu şehirleri, doymuş şehirleri, betonarmeleşmiş şehirleri dönüştürürken veya dönüşüme başlarken neler yapabiliriz? Çok farklı şeylerden bahsetmek istiyorum ben. Örneğin iyileştirmeler yapabiliriz değil mi? Ne demek bu? İşte boş alanlarımız var. Okullarımızın, üniversitelerimizin bahçeleri var. Çatılarımız mesela, inanılmaz çatılarımız var. İstanbul'da dört milyonun üzerinde bina var. Çatıları nerede bunların? Atıl bir şekilde e, duruyor ve kullanılmıyor. İşte biz buraları günümüzün yaşam şekillerine uygun olarak kullanabiliriz değil mi? Yıkmadan ve yapmadan mevcut binamızın çatılarını dahi günün koşullarına uygun dönüştürebiliriz. Eski yapıları yıkmak yerine tarihi, yaşanmışlığı, hikayesi olan yapıları ruhuna uygun restorasyon yapıp e, kullanıma açabiliriz. Yani işlevselliğini değiştirebiliriz. Tarihi bir binanın içini e, oturup bir kafe konseptiyle, kütüphanesiyle daha yaşanılır bir mekan haline e, dönüştürebiliriz. Örneğin mahallelerdeki küçük dokunuşlar, işte gölgelikler, kamusal oturma alanları, çocuk oyun köşeleri gibi bu alanları mevcut binaları ve mevcut şehirleri bozmadan e, mevcut haliyle dönüştürebiliriz. Hatta ve hatta yayalaştırma ve ulaşım planlarını güncel hale getirebiliriz. Şehir merkezlerinde kent trafiğini azaltmak için yürünebilirliği teşvik edebilmeliyiz değil mi? Yürüyebilmeliyiz ama güneşin altında değil, yürürken insanların rahatça o belki sokaklara, caddelere dikebileceğimiz saksıvari veya mümkünse zemine dikeceğimiz ağaçlandırmalarla, bodur ağaçlandırmalarla gölgelikler, rüzgar alabileceği e, elemanlar oluşturabiliriz. Yürünebilirliğimizi artırabiliriz. Veya bisiklet yolu yollarını engelli dostu yollar haline yaygınlaştırabiliriz. Bunun gibi işte mikro ulaşım araçları, birçok şehirlerimizde artık skuterlar diyoruz ya, işte servis, yaşlılara yönelik mesela mini araçlar, elektrikli araçlar. Yaşlılarımız mevcut yollarda rahat ulaşımını sağlamak için işte şarj, güneş enerji, kendi enerjisini üreten mini araçlarla bu entegrasyonu yapabiliriz. Yaşlarımızı dört duvarda otur yaşam yerlerine zorlamaktansa onların da bizler gibi, gençler gibi şehirde entegrasyonunu sağlayabilecek böyle basit çözümlemeler yapabiliriz. Örneğin betonun içine yeniden ee, sok, Beton içine beton dökmek veya yoğunlaşmış bir betonun yerine daha yoğun bir beton haline getirmek e, bizi esasında daha yaşanabilir bir çevrelere oluşturmuyor. Yani kamusal alanlardır. Biz sosyalleşme ve mekanların dönüşümü anlamında kullanabiliriz. Ne bileyim, semt kütüphaneleri yapabiliriz, değil mi? Açık sergileri, parkları sergi alanları olarak kullanabiliriz. Vatandaşlarımız gelip buralarda hem o sergileri gezerken hem de beşeri ilişkilerimizi güçlendirebiliriz. Kültürel alanlarımızı genişletebiliriz. Ben yaptım ziyaden ziyade katılımcı kent, kent yönetimini artık yeni dönüşümde hayata geçirmeliyiz. Yani ben bilirim değil. Buyurun. Şehirde yaşayanlarla birlikte tasarlayalım. Birlikte bu dönüşümü yapalım diyebiliriz. <coughs> Sevgili izleyicilerimiz, tabii dijitalleşme, teknoloji her geçen gün biraz daha çoğalıyor. Bu gelişen teknoloji ve iletişim çağında örneğin e-belediyecilik sistemiyle mobil sa- e, sağlık e, randevuları oluşturabiliriz. Online semt pazarları oluşturabiliriz çok zorunlu olan yerlerde. İşte akıllı duraklar yapabiliriz. Akıllı haritalar yapabiliriz. Bir yerden bir yere en rahat, en kısa sürede, en sağlıklı şekilde nasıl gidebiliriz? İşte dijital haritalarla bunları mevcut şehirlerde hayata geçirebiliriz. Çok önemli bir konu. Ben bunu önemsiyorum bir mimar olarak. Kent hafızasını korumak durumundayız. Yani o kent hafızası ve kent anlamlaştırılmalı. Yani o kentin tarihi dokusu, kültürel kimliği hiçbir zaman unutulmamalı. Yani o eski semtlerde yaşanan hikayeler vardır, değil mi? Hep tarih kitaplarında bazen okuyoruz. İşte Göksu Parkı'ndaki aşk hikayeleri gibi. Değil mi? Sana bir tepeden baktım ey aziz İstanbul gibi. O tepesiyle, boğazıyla, muhteşem manzarasıyla, yani şarkılara e, ilham veren şehir olmuş. Bu şehirlerimizi işte böyle anlamlandırmaya devam etmeliyiz. Örneğin anı durakları yapabilmeliyiz. Hafıza sokaklarını artık dönüşüyorum da hayata geçirebiliriz. O anı durakları dediğimiz o bölgede, o sokakta yaşanan bir olayı anı duraklarıyla tekrar gün yarınlara aktarabiliriz. Yaşanmış bir örneği size anlatmak istiyorum. İzmir'de bir doksan yaşında bir amcamız Hristo Bakkal dükkanı işletilmiş ve doksan yaşından sonra e, o bakkal dükkanını kapatmak zorunda kalmış. Orada yaşayan Türkler, Ermeniler, Yahudiler dükkanı kapattıktan sonra Hristos amcanın elini öpmeye gelirler ve bakkal dükkanı kapısına şunu yazarlar. Burası Hristo dükkanı, Hristo sokağı kalmalı diye. Mesela yaşanmışlık bir hikayedir bu. Veya Sirkeci Garı'ndan babasını uğurlayan bir genç yıllar sonra üniversite tahsilini bitirdikten sonra aynı gardan kendisi de gidebilir. Yani gar aynı ama duygular değişebilir. Bu da bir anıdır. Buna benzer yaşanmış çok hikayeler vardır. İşte bu hikayeleri anı duraklarıyla yarınlarımıza taşıyabiliriz. Bir de tabii toplumsal eşitlik ve erişim adaleti dediğimiz bir konu var. Kamusal alanlar herkese eşit olmalı. Herkes eşit fırsatçılıktan buraları kullanmalı. Örneğin kıyılar, özellikle sahil bantında bulunan yerler kamusal alanlardır. Bu kamusal alanları herkes özgürce kullanabilmeli. Çünkü orada herkesin hakkı var. Ee, yaşadığımız yerlerde mesela kadınlarımıza, engellilerimize, çocuklarımıza erişebilirliği daha fazla sağlayabiliriz. Kent yoksulluğuyla bizim kültürümüzde olan işte e, askıda ekmek gibi veya komşusuna yardım eden ama hiç kimsenin bilmediği bir kültür anlayışını yarınlara aktarabiliriz. Tabii bunu yaparken işte biraz önce yayının başında ne dedik? İşte kırk beş dereceyi hisseden bir İstanbul'da binanın altına ve sokakta yürürken adeta böyle fanla üzerine, e, üzerinize gelen bir e, hava perdesiyle karşılaşıyorsunuz. O yüzden mevcut kentlerimizi iklim dostu kentler haline getirebiliriz. İşte bina çatılarında, bina cephelerinde yeşil e, cepheler ve yeşil çatılarımızı çoğaltabiliriz. Örneğin e, bazı bölgelerde Çengelköy'de hep biliriz, Çengelköy bostanlarıyla meşhurdu değil mi? Mesela gene o Çengelköy'de, o ilçede o bostan kültürünü hep beraber yaşatabiliriz. Yani yapılaşmasını, betonlaşmasını bitirmiş yerleri yık yaptan ziyade, tabii can güvenliği önemli, onu söylüyorum. Can güvenliği riski varsa tabii ki bunu yıkacağız veya güçlendireceğiz ama can güvenliği riski olmayan o yaşanmış binaları, hikayeleri daha yaşanabilir ve sonraki nesillere bunları aktarabiliriz. Tabii dönüşümü nereden yapacağız sevgili izleyicilerimiz? Önce kendimizden ve buradan. Ne diyoruz? Kendi zihinsel dönüşümümüzü halletmediğimiz takdirde, dönüştüremediğimiz takdirde bunlar ancak bir söylemden ibaret. Şimdi esasında bizler sevgili izleyicilerimiz yarınlarımızı kendilerimiz, kendimiz belirliyoruz.
Yani görmemezlikten geliyoruz bazen, duymuyoruz diyoruz. Hep şikayet ediyoruz. Şikayet etme sorunları ortadan kaldırmıyor ki. Onunla ilgili mücadeleyi, onunla ilgili hareketi mutlaka toplum olarak hepimiz yapmalıyız. Sokaklar, caddeler, sahiller bizim değil mi? O sahillerde çekirdek çitleten, sokağa veya kaldırıma e, atan vatandaşı yeri geliyorsa bizim onu ikaz etmemiz, orada benim de yaşamım var, çevreyi kirletemezsin deme cesaretini ve, ve bu refleksi göstermek durumundayız. Veya sokakta yürürken elindeki poşeti, sigara izmaritini sokağa atan bir vatandaşımıza kendi tepkimizi mutlaka göstermek durumundayız ki e, yaşadığımız çevreleri koruyalım, daha yaşanabilir bir hale getirelim, öyle değil mi? Duymadım, bilmiyorum, görmedim. Ya bunlar bizim yaşamımızı, geleceğimizi tehlikeye atan unsurlar değil mi sevgili izleyiciler? Ne olur artık gözünüzü açın. Zaman o kadar çok ama çabuk geçiyor ki. Hele bu yoğun bir e, metropol kent yaşamı içinde zamanın nasıl aktığını anlamıyoruz. İnsani değerlerimizin farkına varmıyoruz. Bizler duygulanan, ağlayan, aşık olan, birbiriyle iletişim halinde olan varlıklarız. Robotik değiliz. Yıllardır hep ifade ediyorum. Ya ne olur şu modern hapishanelerde robotik yaşam şekilleriyle bu vatandaşı karşı karşıya bırakmayalım diyoruz. Ama bunu yaparken sadece birinin gayretiyle olabilecek değil ki. Ülke olarak, toplum olarak hep beraber bu mücadeleyi, bu dönüşümü vermek durumundayız. Bizler kendi değerlerimize, kendi maneviyatımıza, kendi kültürümüze, kendi inancımıza sahip olamadığımız takdirde sevgili izleyiciler, bizim bir ve beraber olma şansımız var mı? Bakın dünyada ülkeler bölünüyor. Yani yıllardır bütünlük içinde olan ülkeler kültürel ayrışmalar nedeniyle bölünmeler yaşıyor. Savaşlar oluyor. Ama binlerce yıldır geçmiş olan bu kadim toplum değişik kültürlerin e, beraber aynı coğrafyada yaşadığı bir kültürden geliyoruz. O zaman bizler kentlerimizde bu anı odalarımız, anı sokaklarımızı, anılarımızı yaşatmak veya bunu sürdürülebilir hale getirmekten başka çaremiz yok. Yani şimdi biz ne diyoruz? Ya suyu kullanırken bile ülke olarak yani bir dakikalık bir duşta dört kişilik bir ailede neredeyse yirmi tonluk bir su tasarrufunu neden bunu ülke olarak e, bir sosyal sorumluluk projesi halinde hayata geçirmiyoruz? Yani ülkede su sıkıntısı olduğunda seksen altı milyon hepimiz bu sıkıntıyı yaşamayacağız mı sevgili dostlar?
Hep deriz ya, anayasa, kanun yazılı bir kitap veya kağıt üstünde kaldığı, uygulanmadığı müddetçe hiçbir kıymet harbiyesi yok ki. Neden yazılıyor bunlar? Haklarımızı, hukuklarımızı, yaşam şekillerimizi, yaşam koşullarımızı hayata geçirmek için değil mi? Ankara'nın Kuğulu Parkı değil mi? Eskiden telefon yoktu, mail yoktu, mesaj yoktu. Ama o Kuğulu Park'a aşıklar gelirdi. Banklara notlar bırakılırdı değil mi? Aşk notları. Bir daha nasıl konuşulur? Bir daha nasıl buluşulur diye. Şimdi eski aşklarıyla, o beşeri ilişkileri yaşanmışlığıyla Kuğulu Park'ı tekrar sürdürülebilir hale getirmek kötü mü? Bakın, trilyon milyar dolarlar harcanıyor, hikayeler filme dönüşüyor ve beyaz perdeden e, insanoğlunun izlenimine, seyretmelerine aktarılıyor. O, o zaman bizler de yaşadığımız şehirleri mutlaka anılarıyla yaşatmak durumundayız. Şehirlerin de bir hikayesi var. Her şehrin kendine özgün coğrafyasından kaynaklı, konumundan kaynaklı yaşanmışlıkları da var. Örneğin yaşanmış bir olayı anlatayım size. Ordu'dan bahsetmek istiyorum. Cumhuriyet e, Savaşı, Kurtuluş Savaşı döneminde Ordu Rusumat dört gemisiyle adeta muhteşem bir destan yazmış. Bu nasıl yazmış? Ordu şehriyle, orada yaşayanlarıyla bu, bu destanı yaratmış. Düşünebiliyor musunuz? O şehirde yaşayanlar, o şehir kültüründe olanlar, o savaş sırasında gelen cephaneyi düşmana e, kaptırmamak için, vermemek için gemiyi batırabilme ve tehlike geçtikten sonra tekrar yüzdürebilme becerisini, kültürünü hayata geçirmiş. Bunun gibi çok örnekler var. Her şehrimizin bir örneği var. Şimdi Diyarbakır'da, Mardin'de yetişen bir genç veya oradaki vatandaşlarımızın yetiştiği bir vatan İstanbul'la aynı mı? Orada derin bir kültür hala hakim hüküm sürdürüyorsa İstanbul'da başka bir şey sürdürüyor. Edirne'de başka bir şey sürdürüyor. Antalya'da başka bir şey. Bu nedenle dönüşümü, dönüşümü kendimiz başlatacağız sevgili izleyiciler. Ama önce zihinde, kendi değerlerimize, kendi kültürümüze ve kendi insanımıza güvenerek bu dönüşümü başlatmak durumundayız. Bana göre başladı. Ben başlattım çünkü bu mücadeleyi veriyorum. Hep beraber bu mücadeleyi vermek durumundayız.
Örneğin yaşanmış bir kent hikayesi daha anlatmak istiyorum size. doksan iki doksan altı yıllarında süren Saraybosna kuşatması sırasında bir Sırp ile bir Boşnak kız birbirlerine aşık olur sevgili izleyiciler. Ama o savaş esnasında bir nişancı bir mermiyle bunların hayatını sonlandırır. O keskin nişancının iki farklı kültürdeki gencin aşklarına son vermiş ama aradan yıllar geçmesine rağmen hala mesela o e, vurulduğu yerdeki köprü Romeo ve Juliet Köprüsü olarak hala bugün orası kullanılıyor. İnsanlar oraya diyor ki Romeo ve Juliet'in köprüsü diyor. Orada acı bir olay yaşanmış. İşte o kentte yaşanmış acı bir olay. Sevgili dostlar, yayınımızın sonuna geliyoruz bugün. Dönüşümü başlatıyoruz. Önce kendimizde, ailemizde, çevremizde bu dönüşümü zihinsel olarak kendi benliğimize başlatıyoruz. Kendi çevremize kendimiz sahip çıkacağız. Kendi sahilimize kendimiz sahip çıkacağız. Birbirimizi ikaz edeceğiz. Birbirimizi uyarmak durumundayız. Bu nedenle hikayeler, aşklar bitmez. O kentlerin yaşanmışlıkları tarihte kalmamalı. Bunları kent bütünlüğü içinde bunları daha sürdürülebilir hale getirmeliyiz. İşte Beyoğlu İstiklal Caddesi değil mi? Beyoğlu'nun şarkıları, orada yaşanmışlıklar var değil mi? Hala Beyoğlu'nda bugün o eski yaşanmışlıkların Çiçek Pasajı'nda, Fransız geçidinde yaşamıyor muyuz sevgili dostlar? Sevgiyle kalın. Dönüşüm buradan başladı.